Durmaya kulağında yapacağım.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. E, bugün oyun... Ya yapma. Abi iki saattir bir videoyu dolduruyorum. iki saattir geğiriyorlar ya. Öf. Tamam. Ya Ali sen yapma. Öf. Ya öf Ali yapma, komik değil. Arkadaşlar yemin ederim pis hava kokusu geliyor şu anda.
Ben yapınca daha mı komik oluyor?
Evet ama yapma lütfen.
<laughs>
Ha, Zeynep bir yapsana, arkadaşlar da duysun, bir yap.
Güldürmeyin ama bak gülürsem yapamam.
Tamam, gülünce gelmiyormuş. Oh. <laughs> Oh my god.
Daha büyüğü de var ama değişmedi bu sefer.
Ela yirmi çift kaldı.
<laughs>
<laughs> Daha uzunu büyüğü de var. Daha uzunları falan.
Arkadaşlar acaba bunlar evde ne yiyor?
Sulu fasulye pilav.
<laughs>
Kuru fasulye pilav. Vay canına, ben nohutla pilavı daha çok beğeniyorum nedense. <laughs> Aha patladık galiba.
Yok patlamadık, merak etme.
Arkadaşlar bu arada şey, oyun birazcık kasıyor maalesef. Oğlum yapmayın lan, oyun çok kasıyor.
Bak aa Airplay tuvalet unuttum ben.
Ne?
Yok bir şey yok ya.
Arkadaşlar şu anda Wave otuz birdeyiz. Çok uğurlu bir sayı.
otuz üç şeytan.
<laughs> Tamam, skip wave yapın arkadaşlar. Tamam, otuz ikiye geçtik. Videoyu birazcık durduracağım arkadaşlar. Yani çok uzun sürebilir çünkü elliye kadar daha var. Aa.
Yeter! <laughs>
Harbi Maya bile dayanamadı şu anda. Yeter diyor.
Arkadaşlar kırka gelince videoyu başlatacağım ben.
Kralı.
Arkadaşlar kırka gelince videoyu başlatacağım dermişim. otuz beşte videoyu keseceğim. Sonra kırkta açarım arkadaşlar.
Ben şimdiden yap.
Hayır şimdi değil. otuz beşte keserim.
Hayır Ela yine uzun sürer. Skip deyin daha kısa.
Yok be, uzun sürmez lan.
Skip'teki daha kısa sürsün.
Aynen, skip diyelim, daha kısa sürsün. Aha para geldi. Ana yürüyen yürüyen eniştem vardı az önce.
Ana! Enişteni çok seviyorsun sen galiba.
Evet, eniştem o kadar iyi birisidir ki yürüyor.
Al bu ulti Cromwell de senin amcana benziyor.
Ay abi şunları ay jumpscare atacaklar diye korkuyorum he.
Jumpscare. Ela onların eğer içine doğru böyle bak, bu ekrandayken onların içine git bak.
Atı at.
Bu ekrandayken şöyle burada dur.
Hı.
Jumpscare olursun. <laughs>
Evet arkadaşlar şu anda Zeynep bana nasıl jumpscare atılacağını gösterdi.
Bak.
Bekleyin.
Bak bak kendi yüzünü görürsün böyle.
Lan ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar birazcık benim kuzenlerim çok fazla anırmayı seviyor. Abi anırmayın oğlum artık. Aa bakın böyle oluyormuş. Bekleyin.
Ay o, olmaz. O.
Bana jumpscare atmalarını bek. Anam. <laughs> Aa, aa yüz ay sıfatlarını ettiklerim. Buruşuk yüzlüler. Oh!
Ya abi siz niye yiyorsunuz?
Yeter lan yeter. Yeter.
Maya şu anda Ali'yi dövüyor. <laughs> Oğlum Ali yapmadı ki. Ali yapmadı. Zeynep yaptı. Ali'ye şu anda jimnastik yaptırıyor.
Neyse etüde gitmesine gerek
Ay.
Çabuk ye şunu.
kalmadı.
Brr.
Dur iyi ama yersem çok geğiririm söyleyeyim.
Benim kuzenlerim niye bu kadar mal?
Tamam.
Abi millet...
Yersem çok geğiririm.
Ay anam.
Al ye.
Ay ay ya Ali ayağını uzak tut benden. Aa. Ay bir git.
Maya'ya söyle o da.
Bir git. Ya Allah Allah. Ali şu anda yataktan düşmek üzere. Maya onu çekiyor.
Oğlum.
Durun lan. Oy. Abi yeter be.
O bu geğirme efektlerinden Ela bu geğirme efektlerini nereden bulduğunu soracaklar herhalde artık.
Ay bekleyin. Evet arkadaşlar, bu geğirme efektlerini yapmak için bir adet Zeynep'e ihtiyacınız var. <laughs> Ay yeter be, yatakta yer açıldı sonunda. Oh. Oy lan. Ya abi bir durun.
Le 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 le.
Ya.
Maya karnıma bastı mı fena geğiririm.
Ya öf, ben bunlardan kaçacak bir yer arıyorum arkadaşlar. Yeter be, kaçıyorum. Hayır gelme. Arkadaşlar kaça kaça tuvaleti buldum şu anda. <laughs> Kilitledim ki kapıyı. Narik narik. <laughs> Siz şu anda hiçbir şey göremiyorsunuz. Durun çete hemen. Aa! Lan ışığı kapattılar. Aa!
Zeynep yok. Zeynep yok.
Aa! Salaklar ya. Abi karanlıktan korktum, hala öğrenmemişler. Öf. Oğlum sizin gibi kuzen.
Ben bu kapıyı kapatıp geliyorum.
Hayır. Ya yine ışık kapattı. Öf.
Aa, kol çıktı.
Hoş. Kapının kolu çık. Abi siz kafası güzel misiniz lan?
Evet kafamız çok güzel çalışıyor.
Nasıl çıktı bu?
Tamam tamam. Yeter yeter abi yeter. Yeter. Ya yeter. Karanlıktan korkuyorum ben. Ay durun, lambam nerede benim? Ay lamba. He, lambamı yaktım, tamam artık korkmuyorum.
Çok etkisi.
Hadi korku sesi açalım.
Aa, öf. Ay, benim kuzenlerim niye bu kadar mal? Niye? Niye?
Sensin mi?
Ela böyle daha iyi mi?
Yok, telefonun ışığını kapat, benim gece lambam var. Beni koruyor.
O hiçbir boka yaramıyor.
Aynen kardeşim.
Bak hiçbir boka yaramıyor.
Korku sesi açacağım.
Hayır açma. Açma abi, yapmayın. Komşunun çocuğu uyuyor lan.
Açma gerek yok, ben yaparım o zaman.
Ay.
Yapmayın oğlum. Abi yapmayın ya. Oğlum siz psikopat mısınız?
Açayım mı? Neyi? Korkunç sesleri. Git Ela'nın gözünü buraya.
Hayır açma. Açma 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 açma. Ya açma. Uzak tutun onu benden. Aha Ali'nin karakter, Ali'nin tableti. Ay tüh ya gitti.
Böyle karanlıkta.
Arkadaşlar kusura bakmayın, benim arkadaşlarım, arkadaşlarım demeyeyim. Benim kuzenlerim birazcık gerizekalı.
Maya sesi. Maya sesi fırlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Işığı açalım bence bu arada.
Ali aç bir.
Aynen açın ya, ben korkarım.
İyi açın.
Karanlıktan korkuyorum ben, açın lan şu ışığı.
Aç sen aç.
Arkadaşlar bu arada otuz beş skip geçmiş arkadaşlar. O yüzden ben videoyu durduruyorum şimdilik. Ee, kırk beş falan olunca videoyu tekrar açacağım arkadaşlar. Görüşürüz.
Ya.
Evet arkadaşlar şimdi e, ben kırk beşi bekleyemedim. O yüzden kırk dörtte direkt açtım. Bu arada siz yokken ben şey yaptım ya. Yanlışlıkla e, büyük bir şey yaptım.
Santa'nın.
Durun bir sesini çıkartayım. Yaptım arkadaşlar. Evet. Ayıp biraz. Oğlum Ali konuşsana lan.
Evet ciddiyim komedi.
Harbi. Mayalar, Zeynepler falan varken de yaptım yanlışlıkla. Hmm. Ama yanlışlıkla. Yani bilerek değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın şimdi.
Arkadaşlar bilerek yaptı bu oda saçma efektini.
Hayır. Hayır Ali sus.
Neyi?
Allah Allah.
Sırf sizi güldürmek için tasarladı.
Ne alaka lan?
Videoyu kitlemiş ama.
Bir şey diyeceğim. Siz ne konuştunuz?
Sana Popunun nasıl komedi koktuğunu.
Oğlum abi, abi sus ya.
Bunu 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 bunu.
Allah Allah. Ya yapma.
Acıyor mu?
Evet.
E, neyse oturalım şuraya.
Evet arkadaşlar.
Anne Allah seni belanı.
Zeynep beni korkutmak için yorganın altına geçmişti. Fakat Ali onun üstüne bilmeden oturunca olaylar oldu. Ya arkadaşlar bir... Ya. Ya.
Aa, Maya ışığı kapat.
Ya öf. Yeter.
Avlanmaya gidiyorum.
Abi yeter.
Ali git. Ali küserim.
Abi bakın.
Ali küserim.
Abi bakın şimdi kurt tavşanı avlamaya çalışıyor. Abi yapma. Yapma. Aa, Zeynep üstüme atlıyor. Aa!
Anne.
At mısınız lan? Aa! Isırıyor.
Tamam hadi kalk kalk.
Vay! Arkadaşlar videoyu durduruyorum şimdilik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada şu anda e, Wave kırk dokuzdayız. Yani elliye gelmemize çok az kaldı. Şimdi kazanacağız.
Şimdi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar birinin çantasının içinde olur ya telefon.
Hı.
O telefon. Madem çantanız çalındı, polisi nasıl arıyorsunuz?
Aynen. Nasıl arıyorlar? Aslında gerçi Z kuşağı telefon çantasında değil de elinde taşıyor kanka. Daha mantıklı.
Elindeki telefonu da çalarsa nasıl arıyor? Onu da anlamıyorum.
Ee, kanka telefon hatlarıyla ara arayamaz mı? Arkadaşlar, arkadaşlar. Ve oyun bitti. Şimdi dört yüz T L kazanacağız.
Hayır, daha bitmedi. ellinci wave bitmedi daha. Yeni başladı.
Nasıl ya?
Yeni başladı el.
Lan ellinci wave'i de mi bitirmeyiz? Auto skip yapın ya öf.
<clears throat> Bitti ki bu son wave, daha skip yok.
He, ok. Benim beyin yeni yüklendi. Evet.
Bu ne? Boss point.
Aha boss geldi, boss geldi, boss geldi, sıçtık.
Bak yo, biz bunu öldürüyoruz ki. Bu bok yapamıyor.
Yo sıçtık, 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 sıçtık.
Dur bak, pırt yapa yapa onun canını götüreceğim. Pırt pırt.
İşte sıç yaptık, sıç yaptık, sıç yaptık. Ya abi yapmayın oğlum. Oğlum yapmayın.
Bak canı ne kadar. Bak yukarıdaki cana bak ne kadar hızlı azalıyor.
Evet, midemi bulandırıyorsunuz. Ali yapma, Ali yapma, Ali yapma. Bak çorabımı ağzına tıkarım he. Yani biz kuzenler böyle işte bir araya gelince böyle oluyor. Evet, boss tuvalet yenildi.
Bak öldü Ela.
dört yüz T L.
beş yüz altı T L mi?
beş yüz altmış T L, çok iyi.
Bir daha mı oynayalım, lobiye mi dönelim artık?
Lobiye dönelim artık ya.
Kutu açarız.
Videoyu bir yayınlamam gerek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Durun, videonun sonunda herkes bir şey diyecek. Ay görüşürüz. Ya bir durun.
Ben
Hadi arkadaşlar görüşürüz deyin.
Bye bye.
Görüş. Ya bağırmayın, görüşürüz.